Bergama'nın Aziziye köyündeyiz. Bir köy evine geldik. Sahibi böyle kasım patları ekmiş. Her yer kasım patı. İnanılmaz güzel. Narinciyeleri. Tam bir köy evi. Çok keyifli.
Allah iyiliğini versin senin kız. Ne kadar çok yapmışsın böyle.
Burası da ocaklığı.
Ay çok güzel olmuş ya.
Şuraya bak, çok güzel. Tam bir köy evi.
Daha geleli 5 ay oldu. Sen bir patlıcanlar vardı.
Değil mi?
Şu görünmüyordu. Şuralarda bağlı bunlar
Maşallah.
Leyla abla iyi de sen o kadar patlıcan biberi nasıl yiyor?
var.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Her yer.
146 taneydi.
Burada da fırını var.
Kök. Patlıcan sade.
Asya şuna baksana.
Ekmek fırını.
Gelin gibi.
Bunlar da kasımpatı.
Ay.
Şuraya bakın, her yer.
Bu şey greyfurt mu?
Maşallah.
Greyfurt.
Ya. Başı ne kadar kalın ama değil mi?
Ay maşallah maşallah maşallah.
Ha bak ne güzel buralarda çiçekler dikilmiş.
Bu da Fehmi ablam.
Onlar sümbüllerim.
Kimi çekiyor ha, beni mi?
<laughs> Video çekiyorum.
<laughs>
Ay.
Bunlar sümbül mü?
Bu da Asiyem.
Ya. Allah'ım ya. Ya sen sera gibi yapmışsın ortalığı ya.
Bu da Melodim.
Baksana ne kadar çok sümbül yetiştirmiş.
Ay çok güzel ya. Maşallah maşallah.
Ay hakikaten Sevgi ablanın.
Evet, bu evin sahibi de bu hanım.
Zeliş.
Neydi ismi?
Leyla abla.
Leyla. Kaçtı. <laughs> Leyla.
Haydi.
Leyla abla hakikaten.
Leyla'cığım göreyim seni. Evet, Leyla da bu evin sahibi.
Haydi içeri. He?
Greyfurtmuş.
Gelin gelin hadi.
Baksana kocaman. Ha içeri şurada da otur ya.
Ay şuraya bak şuraya.
Ay çok.
Oturmasın otur. Görmeyecek mi içerilerine?
İçeriye girelim de.
Bakalım bakalım. Ay yaş yanmış buralar Asiye.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Şöyle çıkık oluyor.
Greyfurtları maşallah maşallah.
Yukarıdakilere. Yukarıda bak, benim çıkardığım yerde.
Maşallah.
Sevgi abla en iyisini yapmışsın. Ay Sevgi abla diyorum ha.
Tam bir güzel köy evi.
Leyla abla. En iyisini yapmışsın.
Evet, içeri giriyoruz. Bahçe muhteşem.
Allah'ım ya Rabbim. Aa. Kız bana bak.
Şimdi içeri giriyoruz.
Burada sen futbol mu oynatacaksın?
Maç maç.
Ay maşallah maşallah.
Allah iyiliğini versin senin bak.
Ayağınızı giyin kızım.
Ne kadar büyük yapmışsın sen.
Yiyelim.
Asiyem.
Oo maşallah maşallah.
Ay hayır işte burada ne?
<laughs> Köy evinde böyle bir mutfak arkadaşlar. <laughs>
Ama şey burası rahmetli Sevgi ablanın evi.
Çok güzel ya.
Şey dolabım azıcık ses çıkarıyor diye dün servis geldi.
Hı hı.
Ondan ortada kaldı.
E olsun.
Çok güzel, çok.
Yarın gene gelecekler.
Hı. Büyük ya.
Köy evi demeye bin şahit ister arkadaşlar.
Aynen ne kadar güzel olmuş.
Muhteşem,
Çok büyük
Çok
harika.
ve çok güzel olmuş.
harika, çok.
Ay çocukluğumuz burada geçti ya.
Videoları bekleyin.
Yaptırdı burayı?
Görüşürüz.
Akın yaptı.